Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün beraber doğum günüme hazırlanıyoruz. Aslında geçen haftaydı, üç Şubat'ta doğum günüm ama bazı şeylerden dolayı bu haftaya erteledim. Şimdi sabah daha yedi ama ben böyle hazırlıklarımı yapıyorum. Şöyle size etrafı göstereyim. Şu an bu şekilde odam. Böyle. Bir de biliyorsunuz yeni taşındık. O yüzden hala aa, kutularda böyle eşyalarım duruyor. Onlara da hiç karışamadım. Şöyle balonları dün gece biraz şişirdim. Bugün biraz sabah e, şişiriyorum. Bu şekilde yani e, böyle bir set almıştım. O yüzden her şey içinde çıktı. İşte tabak, çatallar, şuradaki süsler, balonlar, işte bu. Ama bir tane e, balonum patladı maalesef. P, yani Happy'nin bir tane P'si olmayacak gibi. Şunlar sayı balonu, on yedi sayısı. E, bu şekilde. Koşturmadan video çekemedim ama şöyle size alanı göstereyim. Bu şekilde masaları koyduk. Balonları da şişirmiştim zaten. Buralara balonları şimdi asacağım ama bant almayı unutmuşum. O yüzden bant getirecek babam. Ee, bu şekilde baya biraz kalabalık olacağız. on yedi on sekiz kişi olacağız. O yüzden bu şekilde üç masa koyduk. Buraya da yemekleri koyacağım. Şöyle hazırlıklar devam ediyor. Daha balonları hiç asmadım. Şimdi size pastamı göstereyim. Pastam bu şekilde, çok tatlı. Burada bir tane abla var. O böyle doğum günü pastaları falan yapıyor. Tatlılar yapıyor. Onun Instagram hesabından görmüştüm bunu. Böyle çok beğendim. Şimdilik şöyle üstünü kapatalım. Buralarda böyle masaları yaptım en azından. Şimdi babam bant getirdi. Ee, bantla şey yapacağım. Balonları asacağım. Şunu şişirdim.
Bugün Fatma Nur'un doğum gününü kutluyoruz. Kendisi burada. Pembeler arasında tam bir Barbie. Videosunu devam ettirmeyi unuttuğu için dedim ki hemen olayı bir ele alalım. Evet, Queen'imiz.
Şunu da şey sünnet çocuğu gibi.
<laughs> Queen'imiz. Taksın bakalım. Sonra sizi güncelleyeceğim. Hadi öptüm. Fotoğraf çekimleriyle doğum günümüzü devam ediyoruz. <laughs> Fatma Nur'u bugün Fatma Nur'u bugün prenses gibi hissettireceğimiz için vlog işini ben devraldım.
Çok güzel duruyor bu arada.
Bugün onu vloglayacağız. Evet Fatma Nur'cum, düşüncelerini alalım.
Çok mutluyum. Bütün arkadaşlarım geldi. Geçen seneye göre çok daha böyle kalabalık bir doğum günü, doğum günü hazırladım.
Evet.
Hayır, şimdi beraber topluca çekilelim.
Tamam.
Ya keşke annem buradayken.
Başlattım.
Geldim yani. Hadi herkes bir sussun. Üç, iki, bir diyeceğiz. Ela çek elini.
Üç, iki, bir.
Gözlerinizi kırpmayın.
Üç, iki, bir.
Tamam, olmuş herhalde.
Ay, ay.
That one looks so. Bir de Hamza abi demez mi ben kızım nerelere bıraktım, ne ortamdayım.
No, learn it.
Ne oldu diye şey yapar. Allah.
Hi guys, am I gonna be in Fatmanur's vlog?
Yes.
Oh my goodness arkadaşlar, ben bütün hayatım bu an için bekliyordum. Um, ünlü olacağım, ben Ferdi'yim. Hatırlayın beni.
Meryem Five alırsan Seattle'a kadar gidiyormuş.
Pek fazla video çekemedim ama gerçekten çok güzel gidiyor doğum günüm. Şöyle biraz dışarı çıkayım. Yemekleri yedik. Şimdi de pastayı um, keseceğim. Güzel gidiyor yani.
Şey nerede? Biz zumba yapıyoruz ya. Ben Olur. Sen git, biz getiririz. Sen git.
Tamam.
Video, şey, video Hazır mısın?
Ver ben çekerim.
Hayır, beni çekme. Fatmanur'a gitmeden.
Dur şöyle yap. Ya da ama dur böyle götüreceğiz. Onların evet evet.
Fatmanur'a gitmeden e, şeyi bitireceğiz. Keki. Elimi yakacağım. Hold on. Elimi yakacağım. Dur.
Evet, pastası böyle. Çok güzel.
Televizyonu aç.
Evet. Işıklar kapandı.
Doğum günü pasta. Ya sen bir oturur musun?
Şunu koymaya gerek var mı?
Ver biz koyarız. Sen git gözüküyor.
Fatoş. Fatoş na, na, Nahide mesaj attı, uyuyakalmış. <laughs>
Aferin Nahide, bak videoda şu an. Artık videodan izlersin doğum günümü. Öyle bunları yapıyoruz, sen yoksun.
Hi guys.
Hi guys. Fatoş'un doğum günü için pasta.
Ay fotoğraf çeksene, bunu şey yapsın. Hadi.
Fatma'nın doğum günü.
Şu balonları çeksenize kanka.
Ya yerim.
Sen de biraz ortaya gel.
Allah nazarlardan korusun. Maşallah maşallah.
Ağzıma soksaydın. Tamam. Happy birthday. Happy birthday to you.
Hi Fatma Nur. Okay, Fatma Nur. Temizle. Okay, merhaba Fatma Nur. Oh my goodness. Um, nasılsın Fatma Nur? İyisin umarım. Doğum günündeyiz Elanur, ben. The whole gang. İyi mi? Ee, sen de...
Yok sende bir şey.
Oh.
Bende var. Dur şimdi şöyle.
Oh, oh, oh. Arkadaşlar, um, Fatma Nur, I hope you have a great birthday. Azra bir şey bir şeyler demek ister misin Fatma Nur'a?
Seni çok seviyorum canım. Bu ne lan? What is that line?
It's like to angle it.
Wow. Okay.
It's from your settings.
Um, Fatoş, beni davet ettiğin için çok teşekkür ederim.
Beni de.
Seni çok seviyoruz. Senin o ponçik hallerini hatırlıyorum.
Um, do you guys
Biz orada. Biz orada.
have any words for Fatma Nur? Oh, Zera, you
I love Fatma Nur. seventeen.
Dana.
Big seventeen. Ne?
Pastamı Hülya kesiyor. Ben hiç çok kötü yaptım. Kızlar meyve de alın.
Tatlı isteyen getirsin pasta.
Ay ben nasıl hala
Ay.
Yağmur dinmiyorsa, yollar gitmiyorsa. Evde mum koleksiyonum var arkadaşlar. Hepinize sonra sarılacağım. Hayır, ilerliyoruz. Bu kimin?
The chairs
Oh, back.
Guys, Elsa's birthday.
You look beautiful today.
Bakayım bize de göster.
Bunu kesinlikle masama koyacağım. Çok güzel. Ev hediyesi olarak.
I know, right?
Yeah.
Aa. Bunu açacağım, sonra açacağım.
Ağlayacağım ya.
Ağlayacağım ya.
No, no, this is
Duygusal oldu ya.
Is this Alfonso from Lana?
Yes.
Okay.
Ya Stanley.
Whoa!
Birdo'dan.
Oh!
Aferin Zela, devam et.
Hangi renk?
Hangi renk? Evet. Mordur.
Kesin pembedir.
Evet.
Artık Fatoş okula eline.
Ya. Belki bununla su içerim. Su iç içmeme sorunum yok.
Ay iki bin yirmi dört New Year's resolution.
Artık su içerim.
Yeah, you know me.
Rengi ama tam böyle fondötene
Hi,
Çok tatlı.
uyuyor.
Aynen. Oha çok güzel. Hot pink
Oha.
Çok teşekkür ederim.
Like hot pink is so hard to pull off, but Tamam.
Go the
Aa.
Oh!
My girl.
Oh, tamam tamam okuyacağım.
Poşetin üstündeki sticker'ı Yusuf yapıştırdı.
Oh! Evet, bir koklayayım.
Wow. Dur göster, YouTube'dan kaldırılacak.
Kız bu nasıl açılıyor?
Aç artık Fatma.
Ha tamam.
Çok güzel kokuyor.
Oha. Güzel. Bu da Hülya'dan şöyle.
O notu vardı Aktepe'de. Onu oraya sıkıştırdım.
Tamam, buna bakacağım.
Kağıt çok güzel. İçini aç kağıdın. Düz kağıda yazmadım.
Hemen şöyle gel. Aa, şöyle.
Kağıdın şekli çok tatlı.
Masraf yapıldı.
Açacağım.
Aynen.
Çok teşekkür ederim. Bir, aa çok güzel şey. Bu da çok güzel.
Ya yapmayın ya. Yapmayın.
Wait, onu da koklayalım.
Şöyle devam ediyoruz buradan. Aa bu ne bu? Ha şey stickerlı. Planner. Aa şöyle.
Yeah, you know what
Devam ediyorum bu. Buradan. Aa, bu tahmin edeyim mi?
She hottie. Bir ruj.
Ru- Ruj zaten de.
Lip gloss.
Rare Beauty. Çok güzel.
Kimin o?
Bakacağım. Ya.
Numarasını da söyle, takipçilerin merak eder.
Hemen. Kız bunun numarası nerede yazıyor?
Naz'da da influencer olma ışığı keşfetti.
Aa çok güzel rengi. Tam benim.
Şu anda rujun var mı?
Hadi elden ele.
Numarasını öğrenebilir miyiz?
Ya numarası nerede yazıyor?
Ver ver bakayım ben.
Bir de düşünme bir
Arkadaşlar rengi humble.
Evet, arkadaşlar rengi humble. Bende de aynısı var, çok güzel. Böyle.
Gezdirin.
Benim benim benim.
Ver.
Ay.
Şöyle kurdale kurdaleli.
Ver dedim.
Keşke açabilsem bir de.
Bir not değil.
Iıı, Fenty.
Sevgililer günü için.
Ben de bunun aynısı var. <laughs>
Abo.
Olsun, bitince kullanırsın.
Olsun olsun.
Stoklanmış oldu.
Evet.
Aynen, bitince kullanırsın.
Çok güzel ama rengi ve kokusu.
Ve çok güzel kokuyor.
Evet, kokusu çok güzel.
Thank you man.
Bak ben tek koklayan ben değilim.
Uuu, şöyle bir kart.
Oo.
Doğum gününde seni parlak tutacak bir hediye seçmeye çalıştım. İyi ki doğdun ve iyi ki varsın.
Evet, biz
Nice mutlu ve parlak yıllara. Teşekkür ederim.
bunları yaptık. Zehra'nın Zehra gözüküyor.
Zehra arkadaşlık.
Yeah, yeah, I'm saying something. Okula getir onu.
Aa bunu şeyime koymuştum üstüme.
Aynen wishlist'inde. Zehra.
Çok güzel. Oo, halka küpe her zaman takıyorum.
Aynen.
Aa bu da çok güzel.
O çok güzel bir renk. O ne renk?
Bu rengi <laughs> ben böyle düğünlerde falan herhalde süreceğim.
O fotoğrafı çok güzel.
Ha.
Çok güzel gerçekten.
Ben kampta kendi ağzıyla söyledi.
Evet, videoda.
Aç aç. Ha oraya aşk sakızları.
Aa, burada da şıp sevdi. Türkiye'de özlediğimiz sakızlardan. <laughs> Ya bu kimin? Büşra'dan. En son galiba bu. Büşra. Ya bu nasıl bir yetenek?
Maşallah.
Kameraya yakın çekim alabilir miyiz?
Şöyle.
Yan yana tut bir de kendini.
Kardeşinden de kıyas geçildi.
Bir dakika, berbat Türkçemi lütfen. Pay attention etme.
Bunu yazarken bile İngilizce kullanmış kelimeleri.
Aa, bu şey. Şöyle maskara.
That looks sexy
Çok güzel.
Hı, başka bir şey o.
Ne o markası ne onun göremiyorum.
Grande.
He?
Çok güzel bu arada.
Çok güzel.
Kesinlikle kullanmalısın.
Bunlar annem getirmişti.
Ha, Grande Wax'dan mı?
Ben açtım ama. Hatta buraya da taktım.
Ha, var mı?
Onları da gösterelim.
Annemden. Şunu annem almış.
Hı hı.
Ve bir de bu da bende vardı ama gidip ikinciyi almışlar. Onu değiştireceğim. Onlara da tekrardan teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Şöyle güzel bir konuşma da yapayım. Şöyle kartımı çıkartayım.
Aa.
Bugünkü şeyim bitti.
Aa.
Queenliğim bu kadardı.
Her gün queen'sin.
Aa.
Sen bizim gönlümüzün queen'isin. <laughs>
Artık doğum günüm bitti sayılır. Çok az kişi kaldı. Yukarıda kızlar bilardo oynuyorlar. Burası da böyle. Allah, ne yapıyor bunlar? Yeni eve geldim. Gerçekten çok güzel bir doğum günüydü benim için. Çok güzel eğlendik, dans ettik. Sonra hediyeleri beraber açtık. Hediyeleri açarken de video çektim ama nasıl koyarım bilmiyorum. Çünkü tamamen on bir dakika falan o video. Belki böyle hemen e, aralarda konuşmaları falan keserek sadece hediyeleri gösteririm merak edenler için. Burada da zaten hepsini topladım böyle.
Umarım beğenmişsinizdir. Yani çok çok az çekebildim. Gerçekten geçen seneye göre, geçen sene bayağı her şeyi düzgün bir şekilde yapabilmiştim. Ama bu sefer çok her şey sıkıştı. Acele ettim. Hani olmadı. Normalde sabah altıda falan uyanmıştım. Ama yine de em, çok böyle şey oldu. Yine de arkadaşlarım tabii ki de geldiler, yardım ettiler. Ee, sonra beraber toparladık yani. Çok güzeldi benim için. Tekrardan buradan da onlara teşekkür ederim. Bir de anneme de teşekkür etmek istiyorum. Şu an evde değiller ama o da bayağı her şeyi zaten yemekleri falan o hazırladı. Bir de bana böyle Pandora'dan hediyeler almış ve gerçekten sürpriz oldu. Hiç istememiştim normalde. Ya geçen sene falan böyle bir lafı geçmişti hani anne doğum günümde Pandora alırsınız falan diye. Ee, dün de bana hiç söylemeden dışarı çıktı ama bizim telefonlarımızda uygulama var böyle. Ne, kimin nereye gittiğini görebiliyoruz ailemizde. Oradan ben bakıyordum ve oradan bir tık böyle anlamıştım hani Pandora'ya gittiğini. Ben uygulamadan gördüm tabii bunları. Hiç de söylemedi. Sonra da bugün de sürpriz bir şekilde verdi bana. O yüzden çok mutlu oldum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.